Merhabalar. Bu videoda biz Ahmet'le Maker Faire haftası için bir proje yaptık. Bundan kısaca bahsetmek istiyorum aslında. İşte videoyu izlerken şey oldu. Tabii ki de editlerken daha doğrusu. Girişgah kısmı birazcık boş kalmış gibi geldi. Projem şöyle aslında. Biz bir trafik lambası yaptık. Legolu bir projemiz var aslında. Burada temel olarak kırmızı, sarı bir de yeşil ledimiz var. İşte onlar sırasıyla trafik lambasındaki gibi sıra sıra yanıyor. İşte kırmızıda dur, sarıda işte hazırlan, yeşilde geç gibi. Bunların daha ufak bir şekilde hani kodlamasını, mantığını Pinoo ile yaptık bu videoda. Böyle özetleyebilirim aslında. Videom çok güzel oldu. Ahmet'e teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Mükemmel bir işçilik çıkarmış. Dediğim gibi videoya geçtiğimizde siz de göreceksiniz. Takipte kalın. Görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, bugün Legolu proje yaptık. Trafik ışıkları ile ilgili. Mesela kırmızıda duruyoruz. Sarıda hazırlanıyoruz. Yeşilde de geçiyoruz. Arabamız burada. Adım Ahmet. 2. sınıftayım. Şubem 2F.
Hangi okuldasın?
Darıca Aslan Çimento. 7 yaşındayım.
Projende LED'ler kullandın. Tamam. Bunun ismi neydi?
Evet.
Şunun.
Bu Pinoo kart.
Tamam. Mavi kablonun ismi ne? Şurada bir tane var.
Bu
Güç kablosu değil mi?
güç kablosu.
Siyah kablo.
RJ11.
Bağlantı kablom. Çok güzel.
Evet.
O elindeki nedir?
Bu
Güç kaynağı mı? Bir powerbank değil mi?
evet. Forback. Bunu böyle takıyoruz.
Takalım. Tamam.
Takınca işte kırmızı, sonra sarı, sonra yeşil oluyor.
Belli bir süre yanıyor. Burada da arabam buna göre, trafik ışığına göre hareket ediyor değil mi Ahmet?
Evet.
Tamam. Başka ne anlatabiliriz bu projede? Eslem de yapmıştı. Eslem'inki de şurada. Değil mi? Onda da aynı mantıkla çalışıyor aslında.
Evet.
Orada biraz daha fazla araba varmış ama değil mi?
Evet. Evet, 3 tane.
Şöyle. 3 tane yapmış. Bir tane yeter ya. Değil mi?
Evet.
Polis arabası çok güzel olmuş. El sallayabilirsin. Öyle değil, şöyle yap, öyle.
Şöyle.
Ha, aynen. Görüşürüz. Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk Kılıç. Bugün sizlerle mevcut projenin kodlarını yazıyorum. Ben bunda her zaman yaptığım gibi sürekli tekrarla ve olaylardan yeşil bayrağı tıklandığında alıyorum. Aldıktan sonra bu projemde şöyle. LED kapı 1'e kırmızı, kapı 2'ye sarı LED'im takılıydı. Kapı 3'e ise yeşil LED'imin takılı. Önce kırmızı yanacak. Daha sonra kırmızının yanmasının belli bir süresi olması lazım. Bu süreyi 5 saniye yapıyorum. Daha sonra bir kopyasını çıkarıyorum. İkinci durumda kırmızı sönecek, sarı yanacak ve sarının süresi de 3 saniye olsun. Bir diğer durumda ise tabii ki de yeşil yanacak, sarı sönecek ve şuradaki saniye daha kısa olacak. Projede kodlarım böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Görüşürüz. Bay bay.